Ünlü oyuncu Kıvanç Tatlıtuğ ile evli olan Başak Dizer'in hamile olduğu iddia edilmişti. Daha önce hakkında çıkan hamilelik iddialarını jet hızıyla yalanlayan Başak Dizer, 3 aylık hamile olduğunu doğruladı. 2016 yılında nikah masasına oturan Kıvanç Tatlıtuğ ve Başak Dizer çiftinin bebek beklediği iddiası gündeme bomba gibi düşmüştü. Zaman zaman hamile olduğu haberleriyle gündeme gelen ve bu haberleri yalanlayan Başak Dizer'den bu kez beklenmeyen bir açıklama geldi. Başak Dizer, TV8'de yayınlanan ikinci sayfa programına gönderdiği mesajla iddiaları doğruladı. Başarılı stilist, "Evet, doğru, çok teşekkürler, çok heyecanlı ve mutluyuz" dedi. Anne adayı bebeğinin cinsiyetinin ise henüz belli olmadığını söyledi.